Eray'ın yeni kanalından herkese merhabalar. Ben Eray.
Ben Taha.
Bugün Happy Wheels oynuyoruz. Konuşsa <laughs> diyecek laf bulamadım yani.
Ege.
Dur, başka bir şey oynayalım bugün. En çok yıldız alanları oynayalım.
Yani.
Olabilir yani. Yani <laughs> kaç kere yani dedim, 100 kere. Bunlar mı en çok yıldız alan?
Ay.
Hangisi olabilir?
Bayağı bir olabilir.
Şu. Bu. Boss bakalım.
Sen bir
Biraz sesi kısarsan.
Kısayım ben. Allah. Yeter mi bu kadar?
İyi. De bir kamerayı biraz düzeltirsen.
İyi.
Yamulduk.
Bir dakika düzelteyim hemen. Okey.
Tamam, iyi. Güzel.
koy arabaya.
Hemen dağılalım.
Allah.
Aa, oyuna girmek unuttum. Oy. Hayır.
Biraz daha kısayım bence.
Evet, biraz daha kısarsan. Tamam. İyi. Money, money, money. Money, money. Uç. Allah, Allah, nereye gidiyorum? Allah sonsuzluğa.
O ne lan?
O bir karıyı geçemedik ya.
Hah, geçtim.
Selam. <laughs> Hayır.
Çöp kutusuna gireceğim. Ne alakaysa. Oha.
Taşınalım artık.
Hayır, bizi biçiyorlar. Hayır, şimdi şey olacak.
Burada hırsızlar varmış, oradan girmiyorum.
Korku oyununa döndü burası.
Çabuk hırsızlar geldi, çabuk.
Oğlum buraya. Bu ne ya?
Ben de inanmıyorum sana, yalan diyelim.
Bir dakika ben geliyorum. Ah.
Bak, bak demişim. Gerçekten misin? Bak.
5 dakika daha gitti, geri geliyor. Bu sefer bununla oynayacağım.
Geldim. <clears throat> Tekrardan.
What the fuck? Bu ne lan? Nasıl uçuyoruz? Nasıl uçuyoruz?
Uçamıyorum galiba. Spacıya bas. Spacı.
Evet, space ile uçuyor.
Yani Taha abi bulur.
Evet. Ben bulur onu.
Ben
Gerizekalı, ilk önce sıkman gerekiyormuş makineyi. Sıktım. Yoksa çalışmadı.
Yanıma gel.
ne sıkması lan?
Makineyi sıktım, o şey direksiyonu.
Oha, uzaydan kafamız kopuk geldik.
Hayır, uzaya çıktık.
Hemen sen de vermişsin.
Bence bu saçma oldu.
Hemen çocuğu da almışsın.
Bu video uzuyor. Olamaz.
Dostum. Çabuk çocuğu al. Birisini tutsan.
Ohaha, bu ne lan? Ne atacağız?
Kapıyı örtün mü senin?
Ay.
Evet arkadaşlar, geri döndük bir sorun yüzünden. Devam ediyoruz.
Ne yaptım?
Bu arada vaktimiz azalıyor.
Bu arada Taha abi GF'nin de videoları gelecek. Onun kanalında abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya bu ne ya? Elim sıkıştı ya.
Evet arkadaşlar, bizden bu kadar.
Evet arkadaşlar, bizden bu kadar.
Başka bir